Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar da, abone olan arkadaşlar da hoş geldi. Sefalar getirdi. Bugünkü menümüzde asma yaprağı var. Asma yaprağı nasıl saklanır? Derin dondurucuda, dışarıda. Buyurun beraber hem malzemeyi sayalım hem de yapalım. Şöyle iki buçuk kilo asma yaprağı aldım. Kilosu seksen lira. iki buçuk kilo aldığım için iki yüz T L tuttu. Böyle kavanozlara koyacağım birer sarmalık. Bir de streçle dondurucuya atacağım. Önce kavanozlara nasıl koyacağımızı gösterelim. Şöyle şuralarını koparıp böyle çok kolay oluyor. Hani tuzunu çıkarmaya uğraşmıyorsunuz. Hemen kavanozdan çıkarıp ya da dolaptan kaynamış suya batırıp direkt sarıyorsunuz. Aynı böyle taze bir halinde saklamış oluyorsunuz. İstediğiniz kadar dört beş tane böyle yapıp şöyle kavanoza koyalım. Su, tuz herhangi bir şeye gerek yok. Yalnız ağzını sıkı kapattım mı bir şey olmuyor. Görünüyor mu? Ben bir de haşlayıp böyle desteğiyle hani birer sarmalık, ikişer sarmalık soğutup böyle poşetleyip dondurucuya da koyuyorum. Öyle de güzel oluyor. Siz hangisini yapmak isterseniz, hangisi kolayınıza giderse öyle yapın. Hani dondurucumda yer yok derseniz böyle kavanozlarda hiçbir şey olmuyor. Gayet de sağlıklı. Çıkarırken de hemen çıkarıp kaynamış suya batırıp çıkarıp sarıyorsunuz.
Yıkamadım çünkü çıkarırken de yıkanıyor. Zaten kaynamış suya atlıyor. Ha, bir püf noktası da tam Mayıs ayı. Şu an Mayıs ayındayız. Yapraklar ilaçlanmadan bir an evvel alıp nerede muhafaza etmek istiyorsanız orada muhafaza edin. Şu anda ilaçsız hali bakın. İlaç olunca böyle yüzünde ince bir tozu oluyor. Hani böyle toprak tozu gibi. Şu anda ilaçsız. Çok da taze, güzel. Böyle sıkı sıkı basa basa doldurdum. Kapağını da sıkı kapatalım. Hiçbir şey olmuyor böyle sarmalık. Şimdi böyle böyle desteleyeceğim. Birer ikişer sarmalık streç filme saracağım. Biraz şuralarını kopartalım. Yeğenim de yardım ediyor burada bana. Sararken, strese sararken de görüşelim. Streçe. Evet hanımlar beyler, şu şeylerini ayıkladık yeğenimle beraber. Şöyle. Şimdi bunları da streçleyelim. İki tanesini böyle doldurdum. Bunlar zamanla sararacak. Ee, böyle yani yeşil kalmayacak ama hiçbir şey olmuyor, korkmayın. Şimdi bunların birazını da streçleyelim. Bu sarmalık. Bismillahirrahmanirrahim. Streç yırtılıyor. Stres diyorum, streç diyorum. Evet hanımlar beyler, böyle sardım. Streç biraz beni oyaladı. Parça parça çıkıyor.
Böyle hem yerde tutmuyor hem de hemen çıkarıp kaynar suya batırıp sarabiliriz. Ee, bir de böyle mesela şöyle haşlayıp soğutup poşetlere koyup dondurucuya atıp böyle de sarabilirsiniz. O zaman haşlamaya gerek yok. Sadece buzu çözüldü mü sarılır. Bir tane daha olur. Başka da yok. Dondurucuda dediğim gibi yeriniz yoksa da böyle kavanozlarda hiçbir şey olmuyor. Böyle de muhafaza edebilirsiniz. Evet. Allah'ım güzel günlerde iyi insanlarla yemeği nasip etsin. Evet, bu kadar. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.